Bu video Teknomali'nin katkılarıyla hazırlanmıştır.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Techs World olarak Türkiye'de ilk defa Huawei Mate sekizin kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Kutu çok şık ve çok sade tasarlanmış. Ön tarafında Huawei Mate sekiz yazısını, sol tarafında Huawei Design yazısını, üst ve alt tarafta ise Huawei logosunu görmekteyiz. Kutunun üzerinde sade olabilmesi için herhangi bir teknik bilgiye yer verilmemiş. Şimdi hep birlikte Türkiye'de ilk defa Huawei Mate sekizi kutusundan çıkartalım. Evet arkadaşlar, kutuyu hep beraber açtık ve karşımıza Huawei Mate sekiz çıktı. Yine Huawei Design yazısını görmekteyiz. Hemen Mate sekizi çıkartıp bir kenara koymak istiyorum. Kutuyu açmaya devam edelim. Hemen şuradan çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi kutucuklar halinde yapmışlar kutuyu. İlk başta hemen şuradan şarj aletiyle başlayalım. Bu kutunun içerisinde şarj aleti bulunuyor. Hızlı şarj destekliyor cihaz. Yurt dışından geldiği için şu anda görüyorsunuz Türkiye uyumlu değil. Dilerseniz hemen şuradan değerlerine bakalım. Evet, sizin de gördüğünüz gibi hızlı şarjı destekleyen bir adaptör. Hemen adaptörü bir kenara koyalım. Diğer kutuya baktığımızda gördüğünüz gibi kulaklık ve U S B'nin olduğuna dair işaretler bulunuyor. Şöyle hemen U S B iki sıfır kablosunu ve Apple'ın kulaklığına benzer kulaklığı görmekteyiz arkadaşlar. Gelelim son kutuya. Gördüğünüz gibi burada sanki içerisinde dokümantasyonlar var gibi duruyor. Arkasını çevirdiğimizde iğneyi görüyoruz ve kutuyu açtığımızda bizi çok güzel bir sürpriz karşılıyor. İçerisinden bir adet kılıf çıkıyor. Huawei'nin kendi kılıfı. Buna da birazdan geleceğim. Gördüğünüz gibi ve bir adet de ekran koruyucusu çıkıyor. Bunlar güzel şeyler, iyi düşünülmüş şeyler. Çünkü telefonlar yeni çıktığında bu tarz şeyleri bulamıyorsunuz ve telefonları koruyamıyorsunuz maalesef. Gel gelelim buradaki mühürlü zarfa. Bunun içerisinde de teknik bilgiler bulunmakta arkadaşlar. Kullanma kılavuzu bulunuyor. Hızlı başlangıç kılavuzu içerisinde bulunuyor. Şimdi bunların hepsini bir kenara bırakalım. Gelelim Huawei Mate sekizin özelliklerine. Cihaza tam karşıdan baktığımızda ilk dikkatimizi çeken şey çerçevelerin olmayışı ve üst alt boşlukların çok az olması. Şu anda bu cihaz altı inçlik Full H D bir ekrana sahip. Hemen şöyle yanına Note beşi koymak istiyorum arkadaşlar. Note beş, beş nokta yedi inçlik bir cihaz ama kasa boyutları birbirine çok yakın. Note beşi hemen kaldıralım. Huawei Mate sekize geri dönelim.
Dediğim gibi ekran altı inç ama kendisini kesinlikle hissettirmeyen Full H D bir ekran bulunuyor. Bu ekran üç yüz altmış yedi P P I yoğunluğuna sahip. Kasaya baktığımızda ismine yakışır bir şekilde sekiz milimetre inceliğe sahip bir kasa ve bu kasa yüz seksen beş gramlık bir ağırlığa sahip. Arka tarafında on altı megapiksel çözünürlüğünde çift flaşlı, optik imaj sabitlemeli iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip kameramız bulunuyor. Altında parmak izi okuyucusu. Görüyorsunuz burada ses açma kapama tuşları. Diğer tarafında ise dilerseniz çift sim kart takabileceğiniz veya bir sim kartın yerine S D kart takabileceğiniz giriş bulunmakta. Üst tarafında jack girişi, alt tarafında U S B iki sıfır girişini görmekteyiz. Cihazın arkasında önünde de yazdığı gibi dört bin miliamper boyutunda bir pil bulunuyor. Ağır gelebilir cihaz, yüz seksen beş gram dedik ama bunun sebebi dört bin miliamperlik pilden kaynaklanıyor. Ön tarafında sekiz megapiksellik bir kamera bulunuyor ve cihazın içerisinde Huawei'nin ürettiği Kirin dokuz yüz elli işlemcisi bulunuyor. Bu işlemci şu anda piyasadaki en iyi işlemcilerden bir tanesi. Hatta Note beşin Samsung'un işlemcisinden bile daha iyi olduğunu söyleyebilirim. İşlemciden de kısaca bahsetmek gerekirse sekiz çekirdekli bir işlemci, altmış dört bit desteğine sahip ve bu sekiz çekirdeğin dört tanesi A R M Cortex A yetmiş iki. A yetmiş iki ilk defa duyuyorsunuz çünkü dünyada ilk defa Huawei Mate sekizde kullanıyor. Diğer dört tanesi de A R M Cortex A elli üç arkadaşlar. Grafik birimi olarak da Mali T sekiz yüz seksen grafik birimini kullanıyor. Ciddi anlamda iyi bir grafik birimi ve işlemciye sahip bir cihazdan bahsediyoruz. Onun haricinde elimde tuttuğum model altmış dört gigabaytlık hafızaya ve dört gigabaytlık RAM'e sahip olan modeli. Şimdi dilerseniz hep birlikte yan tarafından cihazı çalıştıralım. Evet, Huawei logosu geldi karşımıza. Dilerseniz jelatini çıkartalım. Evet, şu sese hasta olmayanlar var mı aramızda bilmiyorum. Yani gerçekten tasarım anlamında masaya koyduğunuzda direkt kendini belli eden ve şu, şu kaliteye bakar mısınız? Yani ekran gerçekten çok kaliteli. Full H D bir ekran olmasına rağmen gerçekten çok iyi görünüyor. Videoyu burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Daha detaylı bir şekilde geniş incelemesinde cihazdan zaten bahsedeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Yani daha fazla söze geniş incelemede girmek istiyorum. Çünkü anlatmakla bitmez. Gerçekten çok şık bir cihaz. Gördüğünüz gibi çerçeveler görünmüyor. Yok derece kadar az. Ve üst alt boşluklar oldukça az tutulmuş ve göze çok güzel hitap ediyor ve çok şık durduğunu tekrardan söylemek isterim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenip paylaşmayı sakın unutmayın. Facebook, Twitter, Instagram, Vine ve Periscope hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.